Şşt! Sessiz ol sersem. Yaşlı adamı uyandıracaksın.
Ya, özür dilerim Sıska. Ya, bu elbise çok rahatsız.
Ne yapayım? Senin bedenine göre bir arıcı elbisesi bulamadım. Çabuk olalım. Adam uyanmadan bitirelim şu işi.
Tamam. Ay!
Ne oluyor orada? Siz kimsiniz? Sizi gidi hırsızlar! Defolun bahçemden!
Eyvah, uyandı.
Amca, sessizce içeri girersen biz de kovanları alıp gideriz.
Demek kovanlarımı alacaksınız. Şimdi göstereceğim gününüzü.
Anneciğim!
Anneciğim! Bu kadar kovan yeter. Hemen tüyelim buradan.
Geri dönün pis hırsızlar! Arılarım!
İyi dinleyin çocuklar. Yeni ödevinizi söylüyorum.
Ben de heyecanla bu anı bekliyordum.
Çocuklar, üçlü gruplara ayrılmanızı istiyorum. Her grup bir canlının özelliklerini araştırıp arkadaşlarına sunum yapacak.
Canlı mı? Hayvanlar gibi mi yani?
Galiba öyle.
Üçünüz ödev grubunuzu çoktan oluşturmuşsunuz. Hangi canlıyı araştıracağınıza karar verdiniz mi?
Henüz vermedik öğretmenim.
Şöyle anlamlı bir canlı olsun. Örneğin size çalışkanlığı hatırlatması için karıncaları seçebilirsiniz.
Karınca mı?
Karınca.
Çok iyi düşündünüz öğretmenim. Kabul ediyoruz. Grubumuzun ödev konusu karıncalar.
İyi o halde araştırmanızı dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Buse, Ödevi hazırlamama sen yardım et bari. Üstelik çok da gürültü yapıyorsun.
<laughs> Geldim Sima. Merak etme. Şimdi bitiririz ödevi.
Sağ ol. Sen de olmasan. Kusura bakma, gürültüden okuduğumu anlamıyordum. Nasıl gidiyor asansör?
<laughs> İyi gidiyor. Malzemeleri aldım bile. Makara sistemini güzel kurmam lazım. 2 güne hazır olur.
Aa, bu harika olur. Dilara'yı aramızda görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de.
<laughs> Ben de.
Karıncalar konusunu hemen kabul ettiğine inanamıyorum Sima.
Özür dilerim. Tercih ettiğin özel bir konu olduğunu bilmiyordum Zekiciğim.
Zeki belki de çitaları araştırmak istiyordur.
Çita mı? Neden?
<laughs> Dünyanın en hızlı koşan canlısı da ondan. Belki kendine yakın hissediyorsundur ha? <laughs>
Gülün bakalım. Bence düşünüp daha kolay bir konu bulabilirdik.
Araştırma işini benim üstüme yıkacağına göre konu senin için fark etmez herhalde.
Bu Dilara'nın yeni taktırdığı alarm. Televizyonu açsana Sim.
Nasılsınız çocuklar?
Müdür Bey?
Müdür Bey?
Bugün eski bir arkadaşım ziyaretime geldi ve üzücü bir haber verdi. Arkadaşım arıcılık yapıyor. Yani kovanlarda arı besliyor ve onlardan bal elde ediyor. Üzücü haberse şu. Dün iki adam kamyonetle gelip arkadaşımın arı kovanlarını çalmışlar.
Ne istemişler zavallı adamdan?
Hem kovanları ne yapacaklar acaba?
İşte ben de bunları araştırmanızı istiyorum çocuklar. Arıcı amcayı hemen ziyaret edin. Bakalım bir şeyler bulabilecek misiniz?
Emredersiniz müdür bey.
Emredersiniz müdür bey.
İşte arıcı amcanın kulübesi.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben de sizi bekliyordum.
Hoş bulduk amca.
Kovanlarınız çalındığı için çok üzüldük. Geçmiş olsun.
Evet, arılar benim her şeyim çocuklar. Kovanlar çalınınca ne kadar üzüldüğümü tahmin edemezsiniz. Üstelik kraliçe arı da çalındığı için kalan arılar da yavaş yavaş kovanları terk etmeye başladılar. Gelin size göstereyim.
Kraliçe arı mı? Kraliçe arı kovanın lideridir. Bütün arılar kraliçeyi korumak, beslemek ve yeni yavrulara bakmak için çalışırlar. Kraliçe kaybolursa arılar yeni bir yuva bulmak için kovanı terk ederler.
Kovanları çalanları görebildiniz mi amca?
Evet, iki kişilerdi. Eski kırmızı bir kamyonetleri vardı.
Şu hırsızlar. Biri şişko, diğeri sıskı olamaz, değil mi?
Tam söylediğin gibi şişko olan biraz sakardı. Sıska sürekli şişkoya bağırıyordu.
Bu taşın altından da bizim şişkoyla sıska çıktı.
Onlar varsa patron da işin içinde demektir. Ama arılarla ne yapacaklarını henüz anlayamadık.
Merak etmeyin arıcı amca. Kovanlarınızı kısa sürede bulup getireceğiz.
Teşekkür ederim çocuklar. Çok teşekkür ederim.
Baksanıza çocuklar, ne kadar arı kalmış.
Dikkat et Dozer.
Arıları korkutursan sokabilirler.
Dert etme Dilara, bir şey olmaz. Aa, arı elimi soktu.
Dozer, neden hiç söz dinlemiyorsun?
Aa, aa, arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Aa,
Dozer'in arı sokmasına alerjisi var galiba.
Hemen gidelim çocuklar.
Zeki, Sima, karıncalarla ilgili ödevinizi hazırladınız mı?
Hazırlayamadık öğretmenim.
Neden hazırlayamadınız?
Dozer'i arı soktu da anlaşılan arı sokmasına alerjisi varmış.
Evet, zavallı Dozer şu anda revirde yatıyor.
Geçmiş olsun. Umarım bir dahaki derse kadar Dozer iyileşir. Biz de karıncalarla ilgili ödevinizi dinleyebiliriz.
Teşekkürler Enine Hanım.
Teşekkürler Enine Hanım.
<laughs>
<laughs>
Buyurun beyefendi.
Evet, hesabımı kontrol eder misiniz lütfen?
Tabii efendim.
Çıkıp arıları bırakmamı ister misin Sıska?
Aptallaşma! Patron bekleyin dedi.
Ama 5 dakika sonra gelirim demişti. Gideli 10 dakika oldu.
Erken bırakırsak çok kızar.
Ya düşünsene, hangisi daha mantıklı? Arıları neden bıraktınız mı yoksa arıları neden bırakmadınız mı?
Tamam tamam. Git bırak o zaman şu arıları.
Buyurun beyefendi.
Teşekkür ederim. <laughs> Arıları neden bıraktınız aptallar?
Seni...
Patron düşünmüştük ki.
Size düşünmenizi kim söyledi? Hadi dikilip durmayın. Arılar bankayı birbirine katmıştır. Gidip alın şu paraları.
Emredersin patron.
Emredersin patron.
Kraliçe arıyı unutmayın.
İmdat! İmdat, arılar saldırıyor! İmdat! İmdat!
Nasılsın Dozer? Biraz daha iyisindir umarım.
İyiyim, iyiyim. Saha çalışmasının tehlikeli bir yanı oluyor tabii.
Hemşire abla iğne yaparken çok acımamıştır inşallah.
Ne?
Hı hı.
Acımadı. Hiç acımadı.
Nasılsın Dozer?
İyiyim. Bir şeyim kalmadı. Derste bir şey oldu mu?
Karınca ödevini hazırlayamadığımız için Enine Hanım kızdı. Bir sonraki derse kadar hazırlamamız lazım.
Zeki, Sima, Dozer, müdür bey acele sizi çağırıyor.
Dozer, sen hastasın. Biz müdür beye söyleriz.
Yok, yok. Burada yatmaktan sıkıldım artık. Hadi hemşire abla gelmeden gidelim.
Çocuklar, patronun arıları neden çaldığını öğrendik.
Nasıl?
Biraz önce kasaba bankası soyuldu. Bankaya bir anda yüzlerce arı doluştu. Karmaşa sırasında arıcı kıyafeti giymiş bir şişko bir de sıska soyguncu kasadaki paraları aldılar.
Planları buymuş demek.
Evet, daha da ilginç olan arıların soygundan sonra geldikleri gibi aniden gitmeleri. Dilara, patronun bunu nasıl başardığını araştırmanı istiyorum.
Peki baba.
Çocuklar, sizin de bankaya gidip etrafa bakmanızı istiyorum. Belki bir ipucu bulabilirsiniz.
Emredersiniz müdür bey.
Bir şeyler görebildiniz mi?
İşe yarar bir şey görünmüyor.
En iyisi birileriyle konuşalım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Neler oldu bize anlatabilir misiniz?
Tabii çocuklar. Bir beyefendinin hesabını kontrol etmiştim. Masamda küçük bir kutu unuttuğunu fark ettim. Arkasından seslendim ama yerimden kıpırdayamadan bir anda arıların içinde buldum kendimi. Bütün arılar üstüme geliyordu sanki.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Bakın hala birkaç arı var burada.
Ne? Nerede?
Sakin ol Dozer, bir şey olmaz.
Sakin olamam. Hemen gidelim buradan. Hadi çabuk olun.
Tamam, hadi gidelim çocuklar. Seni tanımak harika Dilara. Yani tanıyorduk ama.
<laughs> Her şeyi biliyorsun.
Çok okuyor olmalısın.
<laughs> Evet, çok.
Harikasınız arkadaşlar. Sizi tanımak da benim için büyük bir zevk. Hele o asansörü yapmak için ne kadar uğraşmışsın Dozer. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hep birlikte yaptık canım. Ne önemi var?
<laughs>
Bankadaki adamın söylediklerinden bir şey anladınız mı?
Benim aklıma bir fikir geliyor arkadaşlar.
Nedir?
Banka memurunun bahsettiği küçük kutuyu hatırlıyor musunuz?
Evet.
Sanırım o kutunun içinde kraliçe arı vardı. Soygundan önce patron kraliçe arıyı bankaya bırakmış olmalı. Şişko ile Sıska da paraları çaldıktan sonra kraliçe arıyı da aldılar. Böylece arılar kraliçenin ardından bankayı terk ettiler.
Dahice! Harikasın Dilara.
O halde yapmamız gereken kraliçe arıyı elinden almak.
Peki yerlerini nasıl bulacağız?
Arayarak kasabanın çevresindeki kırlara bakacağız.
Hadi o zaman hemen yola çıkalım.
<laughs> Aferin size çocuklar.
Teşekkürler patron.
Sıska, seninle bir dakika konuşabilir miyiz?
<laughs>
Ne söyleyeceksen söyle artık.
Patron ne derse hemen yapıyoruz.
Evet.
Ama işin sonunda bütün her şey patrona kalıyor.
Ne o? Şikayetin mi var?
Hayır, hayır. Yalnızca ya bir kez olsun kendimiz için bir şeyler yapalım diyorum.
Senin bu fikirlerin yüzünden hep patrondan azar işitiyoruz.
İşte bak, harika şekerler, lokumlar, ne ararsan var. Kraliçe arı da burada. Tek yapmamız gereken gidip şekerlemeleri almak. Ne dersin ha? Ne dersin?
Bu sefer de başıma bir şey gelirse elimden kurtulamazsın.
Yaşasın!
Daha çok yürüyecek miyiz arkadaşlar? Ayaklarıma kara sular indi.
Haritadan bakıyorum. Kovanları saklamış olabilecekleri son kırlığa gelmek üzereyiz.
Orada da yoksa bu kadar yolu boşu boşuna yürümüş olacağız.
Arıları bulamadığımız için üzülsem mi sevilsem mi bilemiyorum.
Dozer, korkmanın sırası değil şimdi. Arıcı amca bizden haber bekliyor. Üstelik yarınki karınca ödevini hazırlamaya yine vaktimiz kalmadı. Enine Hanım hepimize sıfır verecek.
Hey çocuklar, şu ileridekiler bizim kovanlar değil mi?
Evet, kovanları bulduk arkadaşlar.
Tamam, kovanları bulduk. Hadi eve dönelim.
Korkunu kontrol etmelisin Dozer. Arılar onlara zarar vermediğin sürece seni sokmazlar.
Aa, Arkadaşlar, siz de görüyor musunuz? Arılar geliyor.
Arılar geliyor.
Çok, çok, çok yakından geçtiler.
Ay, arılar gittiğine göre kraliçe burada değil.
Yine elimizden kaçırdık.
Arılar gitti. Bari yarın ödevden sıfır almasak.
Evet, bugün bütün öğrenciler sınıfta. Dozer, geçmiş olsun. İyileşmişsin galiba.
İyiyim öğretmenim.
O halde karıncalarla ilgili ödeviniz hazırdır umarım.
Hazırlayamadık öğretmenim.
Ne? O zaman size 0 vermeliyim.
Öğretmenim, Zeki yanlış söyledi. Hazırlayamadık değil, hazırlıyoruz diyecekti. Evet, o kadar güzel bir ödev hazırlıyoruz ki. Eğer bize bir gün daha süre verirseniz size harika bir ödev sunacağız. Söz veriyorum, hiç pişman olmayacaksınız öğretmenim.
O zaman yarınki sunumunuzu dört gözle bekliyorum.
Teşekkür ederiz öğretmenim.
Teşekkür ederiz öğretmenim.
Hı? Nereden buldunuz o şekerleri?
Yeni açılan şekerci dükkanından aldık.
Yandık.
Aferin, iyi yapmışsınız. Biraz da bana verin bakayım.
Oh. Ha, tabii patron.
Şeker yemeniz bitince kovanları ve parayı kamyonete yükleyin. Önce biraz daha para çekeceğiz, sonra da hepsini bankaya yatıracağız. Belli mi olur? Çalınır, malınır. He? <laughs>
Harikasın Sima. Hepimizi kurtardın.
Hemen sevinmeyelim. Yarına kadar harika bir ödev hazırlamamız gerekiyor.
Üf, nerede kaldı şu dozer?
Ha?
Ha?
Ne oldu Dilara?
Dün arıların nereye gittiğini öğrendim. Şişko ile Sıska arılarla bir şekerci dükkanı soymuşlar.
Ne? Şekerci dükkanı mı?
Ödevimiz olmasaydı şimdi gidip araştırma yapardık. Dilara, Dozer nerede acaba, haberin var mı?
Of, çok geç kaldım. Ha? Şansa bak.
Dozer neredesin? Zeki ile Sima ödev hazırlamak için seni bekliyorlar.
Söylesem inanmazsın Dilara. O yüzden kendin bak.
İnanamıyorum.
Söylemiştim.
Dozer, kamyonetin peşini bırakma. Ben hemen Zeki ile Sima'ya haber veriyorum.
Tamamdır.
Çocuklar acele edin. Dozer Şişko'yla Sıka'yı buldu.
Ne? Nasıl?
Yolda, kamyonetlerindeler. Arılar da yanlarında. Dozer bisikletle kamyonetin peşinde. Acele yetişmemiz lazım.
Tamamdır. Bu kez yakaladık onları.
Babamın dün size verdiği şişe yanınızda mı?
Evet, burada. Ne ki bu?
Şişedeki sıvı kraliçe arının diğer arıları çağırmak için kullandığı kokunun aynısı. Lazım olabilir diye biraz üretmiştim de.
Senin yapamayacağın bir şey yok mu?
<laughs>
Ne oldu Sim? Arıları bulduğumuz için sevinmiyor musun?
Seviniyorum sevinmesine ama...
Ama?
Ödevi yine hazırlayamadık.
Gördün mü? Hem şekerleri aldık hem de patron kızmadı.
Anladık. Şimdi iyi düşün de bir şey unutmayalım. Bugünü azar işitmeden atlatmak istiyorum.
Kovanları yükledik, parayı da yanımıza aldık. Tek yapmamız gereken patronla buluşmak.
İyi. Hadi durma gazla o zaman.
Ama...
Ne oldu yine?
Şu çocuk tam önümüzde duruyor.
Ne?
Yakaladım sizi. Hemen dışarı çıkıp teslim olun.
Bas gaza dedim.
Ay!
Ne oluyor? Neden gitmiyor bu külüstür?
Kaçamazsınız. Çıkın ve kraliçe arıyı bana verin.
Demek kraliçe arıyı istiyorsun. Al bakalım kraliçeyi.
Anneciğim.
Ve perde.
Ne oldu cesur çocuk? Dilini mi yuttun?
<laughs> Arı adama benzedi. <laughs>
Çocuklar, neredesiniz? Arılar her yerimi kapladı.
Dayan Dozer, yetiştim.
Sakin ol Dozer. Unutma, onları korkutmazsan arılar sana zarar vermez.
Arılardan korkmuyorum. Arılardan korkmuyorum. Arılardan korkmuyorum.
Bence kaçalım.
Sima, paralar kamyonetin arkasında. Çantaya bak.
Aldım. İyi misin Dozer?
İyiyim sanırım.
Başardın. Hem kraliçeyi kurtardın.
Hem de korkunu yendin. Harikasın Dozer.
Sen de paraları kurtardın Sim. Aslında sevimli bir hayvanmış. Ama yine de sen alırsan sevinirim Sim.
He?
Ne var?
Şu çocuk kamyonetin yanında koşuyor.
Ne?
<laughs> Merhaba çocuklar. Bunu unutmuşsunuz. Patrona selam söyleyin.
Bu da ne böyle? Üstüme döküldü.
Eyvah!
Yine ne var?
Arılar geliyor.
Gazla. Çabuk gazla.
Nereye gidiyoruz?
Harika fikirleri olan sensin. Sen söyle.
En iyisi patronun yanına gidelim. O ne yapacağımızı söyler.
Yandık. Enine Hanım hepimize sıfır verecek.
Merak etmeyin, ben ödevi hazırladım.
Ne?
Ne? Hazırladın mı?
Hazırladın mı?
Siz susun. Her şeyi bana bırakın.
Evet çocuklar, şu harika ödevinizi dinleyelim bakalım.
Öğretmenim, gerçekten çok güzel bir ödev hazırladık. Ama konuda küçük bir değişiklik yaptık. Karıncalar yerine arılar.
Arılar mı?
Evet, işte kraliçe arı. Şimdi de arılarla ilgili önemli bilgiler vermek üzere bilir kişimizi çağırıyorum.
Bilir kişi mi?
Karşınızda Arıcı amca.
Merhaba Enine Hanım.
Arıcı amca mı?
Yaşasın!
Yaşasın!
İşte Arıcı amca, kraliçe burada.
Çok teşekkür ederim. Evet çocuklar, arılar harika yaratıklardır. Size arılarla ilgili önemli birkaç şey söyleyeceğim. Ama bu güzel canlılarla ilgili çok daha fazla bilgiyi araştırıp öğrenmenizi tavsiye ederim.
Oldu bu iş. <laughs>
Ay! Oh, oh, ay!
Durun.
Oh! Ay, yandım. Ay! Au!
Ay.
Ah!